Bültende Ne Var'a hoş geldiniz. Hafta içi programını konuşmak üzere karşınızdayız. Hem futbol hem de basketbol bülteni çok yoğun ve iddialı müsabakalar oynanacak. Hafta içi bültenini değerlendirmek üzere biz de stüdyoda yerimizi aldık. Yanımızda Ümit Avcı, Senih Yurga ve Onurcan Özyurt bizlerle beraber. Ümit abi seninle başlayalım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Yoğun bir tempo, yolculuk. Bitirdin geldin ama başlayacak yine.
Yani yolculuk kısmı en azından biraz içeride kalacağız. Geçtiğimiz hafta tabii İtalya çok yorucu geçti bizim için. Hem iki temsilcimiz işte Efes ve Bahçeşehir Koleji İtalya'da olunca arada biz de böyle bir pimpon topu gibi gidip geldik ama iyi geldik. Yani iki takımımızdan da istediğimizi alıp geldik. Bu güzel. İnşallah bu hafta işi bitiririz.
Evet, yerinden takip ettin. Analizlerini ilerleyen dakikalarda alacağız senden. Senih hoş geldin.
Hoş bulduk ya. Ümit abi büyük bir <laughs> ciddiyetle cevap verdin. Tebrik ederim. Ben o cevabı veremezdim. Barış'ın sunumu açılışı 88-90 TRT şeyine olmadı mı? Ben <laughs> inanılmaz bir açılış yaptı, tebrik ederim.
Şimdi iyi bir şey mi diyor sence?
Yani tamamen acayip bir ciddiyeti böyle maçları hazır olda vermek üzere kalkacağım yani.
Vallahi şimdi ben de şimdi onu düşünüyorum.
Acayip bir açılış yaptı.
Acaba iyi bir şey mi diyor, kötü bir şey mi diyor?
<laughs> İyi şey söylüyorum da acayip ciddi bir ortam oldu.
<laughs>
Ümit abi gerçekten tebrik ederim. Burada acayip bir sirkülasyon yaptı. Hafta içi hafta sonu. Umarım sonu tabii Belgrad olur. Anadolu Efes için. Umarım biz de tabii orada oluruz. Anadolu Efes Final Four'da olursa. Onur var bugün. Zaten geçen hafta ben söylemiştim. Bu dörtlü hep değişecek. Bu dörtlü hep farklılık gösterecek diye. Bu hafta Onur ve Ümit abi bizlerle beraber. Haftaya daha farklı bir dörtlü olacak. Tabii güzel bir bülten. Barış söylediğin gibi. Onur'un olmasının şöyle bir güzelliği var. İki tane İngiliz takımı maçlar var. Özür dilerim 3 tane hatta. Şampiyonlar Ligi'nde City, Avrupa Ligi, Konferans Ligi yine orada da İngiliz takımları West Ham, Leicester. Onur'u onları soracağız ama şöyle güzel Liverpool çok güzel maçlar var.
Manchester City, Liverpool. 4 artarak gittik.
Artı Barış arttı doğru.
Direkt
<laughs> Ama şöyle yapalım. Perşembeden gidelim. Yani Avrupa Ligi Konferans Ligi ile başlayalım. Onur'dan bir Leicester alalım. Sonra Ümit abiden haftanın zaten kritik maçı Anadolu Efes Milano yine orada olacak. Onu soralım. Onur'la başlayalım bence.
Ben Leicester City Roma ile karşılaşacak.
Buyursunlar.
Roma'nın buraya formda geldiğini ama ligde son hafta özellikle hücumda biraz sıkıntı yaşadıklarını görmüştük. Leicester tarafına tabii daha çok bakalım. Leicester'da Fofana'nın sezon başında bir sakatlığı vardı. Sezonu kapattı denmişti Fofana ve Fofana çok genç bir yıldız. Çağlar'la birlikte nasıl uyumlu olacakları gerçekten Brendan Rodgers basın toplantılarında bahsetmişti. Ben bu ikiliyi heyecanla bekliyorum diye ama talihsiz bir sakatlık. Hani Fofana'nın çapraz bağları kopmuştu sezon başında. Talihsiz bir durum. Şimdi döndü Fofana. Şöyle bir sorun var yine onlar açısından. Hücumda James Vardy'nin sakatlığı devam ediyor. Hücumda sorun yaşayacaklar. Fakat Bence Çağlar'ın formsuzluğu Leicester'ı çok etkileyecek. Roma karşısında ben bir adım önde görüyorum Leicester'ı çünkü bu tarz maçlarda çok kolay teslim olmuyorlar ki önceki sezonlarda FA Cup'ta yine böyle elemeli maçlarda, tek maçlarda, çift maçlarda, elemelerde çok sıkıntı yaşamamışlardı. Bir adım önde olacaklar ama diğer tarafta bir Jose Mourinho etkisi var ki konferansı ilk defa düzenleniyor. Jose Mourinho'nun kazanmadığı kupa kalmadı. <laughs> Konferans ligi var şimdi kazanmadı. O da ilk kez kazanmak isteyecektir.
Ne oynanır peki? Bu maça ne oynarız sence?
Ben ilk yarı beraberliği bekliyorum ilk yarıda.
İlk yarı beraberlik.
Evet.
Valla ben golleri söyleyeyim Barış. Gollü bir maç bekliyorum.
Şimdi sana şöyle sorayım ben pas atayım.
Evet.
Savunmada ve hücumda sıkıntı dedi Leicester City.
Leicester City şöyle söyleyeyim. Zaten Avrupa karnesine baktığımızda hep gollü maçlara imza attı.
Net.
Son hafta ligde 5-6 hafta sonra golsüz bir maç oldu ama burada Roma önemli. Çünkü Inter maçını seyrettim. Inter Roma'yı sahadan sildi fakat o maçta Reji çok güzel bir görüntü yakaladı 1-0 iken. Mourinho'nun bir suratı vardı. Hani ne yapabilirim diye. Inter öyle bir domine etti ki maçı 90 dakika yapacak hiçbir şey yoktu ama Roma yine bizim için ilk programımızdı.
Çaresiz bıraktı yani.
KG varı golleri konuşmuştuk hatırlarsan Inter Roma maçı. Bizim için bir KG yaptı maçı. Bence yine Roma katkısı olur, golü olur deyip ilk maçı böyle noktalayalım. Ümit abi kazanır mıyız? Milano'yu yener miyiz?
Kazanırız. Kazanırız. Ya aslında biz oradan 2-0'la dönerdik. Yani ilk maçı kazandıktan sonra ikinci maçta tabii rakibin işte Melli'nin de sakatlanması mutlaka biraz düzeni etkiledi.
Evet.
Kafaları da biraz rahatlattı belki. O havayla çıktık maça. Ama şunu söyleyeyim. İkinci maçta mesela Messina'nın yaptığı hamleler, işte çok önemli bir antrenör. Yani Avrupa basketbolunun en iyilerinden lise maçı yönetir gibi yönetti. Yani Anadolu Efes'in yarı sahadan geçtiği anda hemen double team getirdi, işte prese başladı, alan savunmasına döndü. Tamamen Efes'i bozmak üzerine çalıştı. Bunu da yaptı. Nasıl yaptı? Daha önce çünkü işi psikolojik savaşa çevirdi. Yani Micic'i sinirlendirdi ve maçın sonunda Micic her şeyi kendi başına çözmeye çalıştı. Bu Anadolu Efes'in en büyük eksisiydi. Aslında o savunmaya karşı içeri topu verebilseydik biz oradan yine galip dönerdik. Ama Sinan Erdem Spor Salonu 3 hafta önce biletleri biten bir karşılaşma.
Evet.
Tıklım tıklım olacak. Anadolu Efes çok daha güçlü. Milano'da Delaney oynamayacak ki oynasaydı bence bizim için daha iyiydi. Melli oynamayacak. Sergio Rodriguez ve şeyin durumu belli değil. Datome'nin durumu belli değil. Yani Efes çok daha hazır durumda. Ben Efes'in kazanacağını düşünüyorum. Hatta şöyle 5 sayının üzerinde bir farkla kazanacağını bekliyorum. 2-1 yaptıktan sonra da inşallah Perşembe günü Final Four biletini alırız biz.
Zaten son finale çıkacağız. 2-1 olursa Final maçını yine evimizde oynuyoruz ama olası bir 2-2'de seri Milano'ya finale gidecek. Onu hatırlatalım. Keşke ikinci maçta da bir derbi olsaymış da İtalya'da. Salon boştu hatırlarsanız ilk maçta. Çünkü o gün Inter Milan derbisi vardı Milano'da ve İtalya Kupası tarihinin rekoru kırıldı.
Evet.
Hasılat rekoru kırıldı. Hiç boş yer yoktu ve müthiş bir atmosfer vardı ama ikinci maçta bu sefer bizi aynı atmosfer karşıladı ama biz de onlara İstanbul'da mutlaka bu atmosferi çok daha fazlasını
Çok daha fazlası. Yani Ergin Ataman da maçtan sonra söyledi zaten, çok daha fazlasını görecekler de görecekler yani.
Ergin Hoca'nın o zaman 3. maçta yumruğunu herhalde <laughs> şu hareketini mutlaka
Muhtemelen şu hareketi görürüz biz.
Hoca maç bittikten sonra konsantrasyonu oraya yönlendirmiş bile.
göreceğiz.
Kesinlikle. Yani kesinlikle ama dediğim gibi arada gerçekten Anadolu Efes'in daha kaliteli bir takım olduğunu düşünüyorum. Anadolu Efes savunmada, boyalı alan savunmasına sıkıntı yaşamazsa, ki yaşamayacağını düşünüyorum Melli'siz bir takıma karşı, biz bu işi bitiririz.
Peki Ümit abi toplam sayı ne düşünüyorsun?
Ya şimdi bu aslında mesela Milano savunma takımı. Ama ilk maçtaki savunma beklediğimizin de üzerindeydi.
Şu an 146,5 Ümit abi var. Ona bakıyorum bir yandan. En minimumu 146,5 şu anda.
Anadolu Efes'in biraz tempoyu yükseltip kendi temposuna çekmesi lazım rakibi. Bu nedenle ilk yarı özellikle biraz daha yüksek skor bekliyorum ilk yarılarda ama taraf bahsi benim önceliğim bu maçta. Ben Anadolu Efes kazanır diye düşünüyorum bu maçı.
Evet, Ümit Avcı şartlar Anadolu Efes diyor.
West Ham'a gidelim.
Dedi.
West Ham maçına. Çünkü ben orada galibiyet bekliyorum. Eintracht Frankfurt Barcelona'yı eledi. Evet. Acayip bir skor, acayip bir sonuç.
İngiltere'ye de çıkarma yaparlar.
Zor. İngiltere'ye o çıkarma yapamazsın. Yani İspanya'da bir yani Avrupa Ligi Konferans Ligi'nde yaparsın da İspanya'da ama İngiltere'de Onur daha iyi bilir. İngiltere'de ona izin vermezler o holiganlar. Bu arada açıklandı. Biri güzel götürmüş o organizasyondan. Direkt Barcelona kulüp üyeleri organizasyonla 30 bin bileti İngiliz, Almanlara satmış. Bravo yani. Enteresan bir işbirliği olmuş orada. Ama İngiltere'de yemez o. Olmaz yani. Ben West Ham bence izin vermez. Son bir şey ekleyeyim. Bu kupanın şöyle bir artısı var. Şampiyonlar Ligi demek. Aldığın anda Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Bu çok önemli.
Yani West Ham'ın şu anda Premier Lig'de ilk dörde girme şansı çok düşük ki ben katılıyorum. West Ham hem tura yakın hem de Avrupa Ligi'ni kazanmaya bence Leipzig şu anda, tabii birazdan Leipzig maçında konuşuruz ama en yakın gösterilen taraf kupayı kazanmaya. Ben West Ham'ı bir adım önde görüyorum. Çok iyi savunma yapıyorlar. Lig, şu anda artık David Moyes, West Ham teknik direktörü, ligde rotasyon yapmaya başladı. Avrupa Ligi'ne oyuncularını saklamaya başladı. Hafta sonunda Chelsea karşısında rotasyonlu bir kadrosunu gördük West Ham'ın. Ben West Ham'ı galibiyete yakın görüyorum. Kazanacaklardır. Hatta tura da hani burada alacakları galibiyetle birlikte iyice yaklaşacaklarını düşünüyorum ben.
Ben de hemfikirim West Ham'ı net olarak.
İyi bir oran var. 1.80 şu anda. Bence güzel bir oran. Değerlendirilebilir. Yani tabii işte olmuş bile bak.
Evet, güncellemeler oluyor.
<laughs> Ben baktığımda 1.80'di. 1.73'e gelmiş. Belki siz izlerken daha da düşmüş olabilir. Bir de gollü maç beklentim var. Sonra Ümit abiye bir de Barcelona'yı sormak isterim.
Orada da çünkü enteresan bir durum var. Biz radyoda da sürekli konuşuyoruz tabii Euro Ligi.
Barcelona şok oldu tabii canım yani.
Şok oldu, tam bir şok oldu. Bu arada iddiacılar da bence şok oldu.
Kesinlikle.
1-0-5'ti galiba <laughs> Barcelona galibiyeti Bayern Münih maçında.
Ya öyle hemen konuşacak mıyız yoksa bekleyeyim mi?
Bence iyi yükseldi bu maç.
Tamam, başladığımda.
<laughs> Buradan gidelim.
Ya şimdi Barcelona ilk maçı kazandıktan sonra Bayern Münih'e karşı ki Hilliard da yokken, hani Bayern Münih'in çok önemli bir silahı daha yokken hani tamam dedik, artık orada bir düşecek ama Barcelona'lı oyuncular da tamam demiş.
Evet. Sürpriz olmaz diye bekledik. Evet.
Onlar da kafada tamam biz hani işi bitirdik demiş. Bayern Münih'ten müthiş bir direnç geldi. Müthiş bir hücum performansı geldi. Yani Barcelona'nın savunmasını çok övüyorduk. Hiç savunma yapılamadı bu maçta. Ama ben şimdi reaksiyon maçı diyorum. Yani bu kez de aynı şeyi Barcelona deplasmanda yapacaktır diye bekliyorum. Barcelona'nın deplasmanda yine yani şöyle 4-5 sayılık farklarla kazanmasını bekliyorum. Çünkü arada çok ciddi bir kadro farkı var aslında. Yani tamamen o Barcelona'nın konsantrasyonuyla alakalı bir durumdu. Tabii ki Trinchieri çok önemli bir antrenör, işte farklı şeyler de yapıyor ama ya eldeki malzeme de belli. Bu nedenle Barcelona diyorum.
Ben de golü söyleyeyim.
Evet, gollü beklentin.
Leipzig Rangers. Yani zaten değindi Onur Leipzig'e. Şimdi Rangers bir şekilde gol atar Leipzig'e. Neden diyeceksin? Hafta sonu Union Berlin maçını kaybetti. Leipzig uzun süre sonra mağlubiyet aldı. Rangers bu ara bir tek Celtic'e sıkıntı yaşıyor. Ama diğer takımın hepsine gol atıyor ki yine söyleyelim, Şampiyonlar Ligi için bir anahtar maç bunlar. 1.28'di. 1.25 düşmüş. Yani bu orandan ben Leipzig riskine girmem ama goller bence çok alternatif olur diye düşünüyorum ben. Burada Onur da herhalde ekleyecek bu maçla ilgili.
İlk yarı gollerine yakınım ben de burada. İlk yarıda birden fazla.
1.5 üstü.
Evet, 1.5 üstünü ben yakın görüyorum. Oranı da gayet güzeldi. Ben en son baktığımda 1.90'lardaydı. Leipzig maça iyi başlamak isteyecektir. Onlar da yani kulüp tarihinin en büyük başarılarından birinin peşinde koşuyor. Leipzig çok yeni bir kulüp ve Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa Ligi'ni kazanarak gitmek isteyeceklerdir.
Red Bull destekli zaten ama çok ciddi bir sponsor desteği var arkalarında.
Evet. Burada maça ben hatta ilk yarı Leipzig'i de düşünüyorum. Onun oranı Leipzig galibiyetinden de iyi. Leipzig'in hızlı başlamasını bekliyorum ama karşılıklı golde katılırım. Rangers bir şekilde skor etmeyi başarıyor özellikle Avrupa'da.
O zaman ikinizin açıklamalarından maç sonu 1-2.5 üstü geliyor ama yani bu maçların iki ayakla oynanacağını da unutmamak gerekiyor.
Harmanlayacağım Orkun gibi. Güzel. Orkun geldi. Orkun yapıyor abi.
Orkun'a da selamları gönderelim.
Orkun'un işi o. Evet.
Ama ben riske girmeyeceğim. Ben normal maç sonucu bir alıp çıkacağım.
Şampiyonlar Ligi 2 maç. Yarı final. Liverpool. Yani ligde acayip bir yarış var Premier Lig'de. Tabii ki ipler Liverpool'un elinde değil. Hafta sonu bir kavgalı derbi. Acayip bir kavga çıktı.
Ama çok ciddi yoğun bir fikstürden çıktılar.
İnanılmaz bir maç oldu.
Evet tabii yani ama işte asıl Villarreal nasıl yansıtacak?
Buraya nasıl yansıyacak bilmiyorum. Abi Manchester City. Kupada Manchester City. Ardından ligde Manchester United. Sonra dediğin gibi Everton. Şimdi yine bir Şampiyonlar Ligi geliyor.
Yani şimdi Bayern Münih Villarreal maçının sonucunu, turun sonucunu bilmeyen birisine izlet. Golleri çıkar, maçı izlet 88 dakikayı. Bu maç 6-0 mı bitti acaba? Ama işte futbol, Villarreal Unai Emery çıkardı Münih'ten turu. Liverpool'a da aynı oyunu oynayacaklar bence. Aynı şekilde hükmetmeye çalışacaklar maça. Liverpool tabii buna izin verecek mi? Bu soru işareti. İşin ama yine ben iddaa tarafını, yani işin oran kısmını konuştuğumuzda, işin işte bu tahmin kısmına geldiğimizde bence hem yorgun senin bahsettiğin gibi Liverpool hem Villarreal maçı kitlemek isteyecek bir ilk yarı 0 çıkabilir bence maçtan.
Ben de o zaman buradan yola devam edeyim. Toplamda 4 gol olmaza bile iyi bir oran var. 3.5-6 diyeyim ben. Toplamda 4 gol olmaz Liverpool Villarreal mücadelesi.
Ha, bu da iyi bence. Evet.
Yani Liverpool'un yorgunluğunu, yoğun fikstürünü, Villarreal'in savunmasını toplam bir sağlama gitmek adına 3.5-6.
Bu da iyi. Bu da iyi. Evet, bu da iyi, bu da iyi. Bu da iyi, bu da iyi.
Onurcan var mı ilave?
Olmaz mı ya? Onurcan Liverpool'a şimdi 60 saniye konuşur.
O Arsenal biliyorsun taraftarı.
Oralara girmeyelim. Burada enteresan şeyler oluyor sonra.
Liverpool Everton maçının ilk yarısında çok kötüydü. Gerçekten çok kötü oynadılar ama ikinci yarıda toparladılar bir şekilde, skorda buldular. Hatta ilk yarıdan sonra ben dedim herhalde artık City buradan
Ya ama Onurcan sözünü unutma yani hak verelim. O kadar yoğun bir fikstür biraz da kötü oynamanın hakkı olsun ya takımda ya.
haklı ama hem yoğun fikstür bir yandan Jürgen Klopp oyuncularını dinlendirme fırsatı buldu. Hani Benfica karşısında ikinci maçta çoğu oyuncusunu oynatmadı burada.
Ama ikinci yarı yine soktu.
O bir antrenman yaptırdı son 20 dakika ama hakikaten %80'i yoktu.
Van Dijk hiç oynamadı örneğin. Evet, hani zaten onun avantajını da yorgun City kupa maçında hiç varlık gösterememişti. Turu da almışlardı. Ben net bir Liverpool galibiyeti bekliyorum.
İngiliz oldu Onur bir anda. <laughs> Durdu, temsilci oldu bir anda İngiliz takımı diye. <laughs>
Yani Unai Emery'nin bence bu sefer planı Liverpool karşısında tutmayacak Jürgen Klopp. Nagelsmann'dan daha iyi bir şekilde takımını hazırlamıştır diye düşünüyorum ki Liverpool'un rotasyonu da Bayern'e göre şu anda daha iyi. Ben 2.5 üst bekliyorum öncelikle ve 1 ve 2.5 üst.
Hadi buyur Barış.
Peki bunu tek başına Liverpool mu yapacak?
Tamamen bize karşı geldi.
Evet, ben gol yiyeceğini düşünmüyorum.
O zaman ev sahibi 2.5 üst oynayıp geri çekil.
Evet, ev sahibi 2.5 üst.
İlk yarı olmamalı. <laughs> Gerçi ben ilk yarı 0 dedim.
Yani
O 3 golün ikinci yarı gelmesi lazım. Barış için de 3-0 erken olmasın ki <laughs> 3.5 alt dedi.
Yani Barış da 4,5 dedi. 4'ün altı dedin sen.
Ben toplamda 4 gol olmaz diyorum.
Tamam.
Tamam işte 3 olursa herkes kazanıyor abi.
Ya senin şöyle 60-80 arası 3-0 maçı bitirmen lazım. İlk yarı 0 var bende çünkü.
Aynen öyle.
Karışır yani ortalık.
Onurcan çok iddialı girdi yalnız.
Çok iyi. O zaman son bir City Real Madrid'le finale gidelim.
Evet, kapanışı yapalım o zaman.
Real Madrid, yani Chelsea şu anda Premier Lig'in en iyi ikinci savunma takımı ya da üçüncü savunma takımı oralarda geziyor. Net bir sıralama vermek doğru olmaz ama City en iyi savunma takımı. Real Madrid City'yi de bir şekilde aşacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü Benzema şu anda dünyanın en formlu oyuncularından biri ki belki de zirvede. Çok <laughs> ilginç işler yapıyor gerçekten Ronaldo takımdan gittiğinden bu yana Benzema. Ben karşılıklı gol bekliyorum bu maçta. Hani City gol yiyecek gibi geliyor bana. Her ne kadar iyi bir savunma takımı olsa da bence City gol yiyecektir. Gol de atacaktır.
Çok pozisyon olacak. Ben de kornere gideceğim Barış. 9.5 korner üstü diyorum. Bence çok kornerin olacağı bir maç olacak ama sonuç ve skor olarak bir yere gidemiyorum. Yani City sıkışabilir de çok gollere gidemiyorum bu maçta. Ben Real Madrid maçı kilitleyebilir de.
Ya Manchester City, Real Madrid iki takım da
Normalde şu iki takım maçı değil mi? KG var deyip kapat git çık ama öyle değil yani işte.
hayır şöyle yani Real Madrid'e kaybedersin diyorsun, yeniyor, kazanırsın diyorsun.
İngiltere Chelsea geliyor İspanya'da, Madrid'de nereye getiriyor işi?
City için de aynı şeyler söylenebilir. Dolayısıyla burası bana nereye gideyim diye düşündürüyor ama çok kritik iki ayaklı maç. Her şeye rağmen City kazanır gider diyorum İspanya'ya.
Yani Brighton maçını hatırlıyorum. Brighton maçında çok zorlandı City.
Çok zorlandılar. Açamadılar.
Açamadılar. Sonra açtıktan sonra 3'e 2 o kilidi çok zor zor açtılar. Peki.
Oranı bir daha verme şansı var mı yönetmenimizin? City galibiyetini
Ahmet'in maç hoşuna gitmedi. Ahmet hoşuna gitmediği maçların hemen şeyi kaldırır. Göstermez bir daha.
ben o zaman handikap 0 diyeyim.
Tek farklı City galibiyeti. Ben kornerlerden yanayım. O zaman
Şu 3 tane futbolcunun arasında bir son saniye üçlü atayım.
sen bir at abi. Ben de sana dönüyordum tam.
Bahçeşehir Koleji bu hafta Avrupa Şampiyonluğu için sahaya çıkıyor.
Heh.
Çarşamba günü Reggio Emilia
Başarılar.
Evet.
Milano'yu çift taneli farklarla yenip kazanıyor.
Türk basketbolunda acayip bir hafta oldu zaten geçtiğimiz hafta.
Bursa Frutti Extra Bursaspor da müthiş bir iş yaptı.
Bursa'yı onu unutmayalım diye söyledim ben. Müthiş bir iş. Yani Partizan'da kendini o salonu alkışlatmak zaten başlı başına bir iş.
İnanılmaz.
Obradovic'in takımını orada yenmek, yani Ümit abi çok daha iyi biliyor. Bütçelerini herhalde konuşmaya gerek yok.
Yani şampiyonluk favorisiydi Partizan kesinlikle.
Şampiyonluk favorisini eledi. O zaman hepsine başarılar. Umarım yine Türk basketbolu için güzel bir hafta olur. Barış acayip bir açılış yapmıştı. Acayip de bir son için <laughs> sana pası atayım ben Barış.
Evet.
Buyurun Barış Bey.
<laughs>
Bültende ne var? Artık bugün itibariyle de sona ermiş bulunuyor. Bir sonraki programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.